Hayır ya. Sen nasıl bir adam oldun Kerem ya? Yani bunu bana biricik aşkını Aslı'ya nasıl yaparsın ya? Gerçekten seni anlayamıyorum. Yani beni bu çirkin kızla mı aldatıyorsun gerçekten ya? Senden nefret ediyorum ya, nefret ediyorum. Yani benim gibi güzel bir kadını, güzel bir polis kadını böyle bir kadınla aldattın ya. Ben sana daha hiçbir şey demiyorum Kerem komiser.
Ya vallahi Aslı'cım yani ben de kendimden böyle bir şey beklemezdim ama vallahi aklımı çeldi bu kadın ya. Vallahi aşık oldum ona yanlışlıkla. Yani ben de bilmiyorum yani ben seni aldatmak istemezdim de bilmiyorum yani ama biz evlendik artık, geçti yani iş işten. Yeni sevgilimle çok mutluyum yani. Ulan çok şanslıyım ya senin gibi bikinili güzel bir kızla tanıştığım için.
Ay sağ ol aşkım. Gerçekten ben de çok mutluyum senin gibi yakışıklı bir polisle tanıştığımı sen. Yani gerçekten ya bu Aslı ağlıyor kuduruyor biraz bizim ilişkimize. Ama gerçekten çok güzel bir ilişkimiz olacak biz ikimizin, tamam mı? Aslıcığım sen de biraz ağlamayı bırak bence.
Vallahi aşkım ağzına sağlık ağzına. Vallahi çok iyi konuştun. Ya şöyle bir sıkıntı vardı. Bu benim oğlum bana çok karşı geldi. Ben de onu gittim kapısı yani hapse attım yani. Oradan da bir daha çıkamayacak. Benim oğlum yok bu
Hop kardeşim ya, kanalımıza abone olmayı unuttun ya. Krallığımıza katılmayı sakın unutma. Videoyu beğenmeyi de unutma. Hadi dostum abone ol.
saatten sonra.
Ya Kerem ne saçmalıyorsun sen ya? Salak saçma konuşup durma. Oğlumuza ne yaptığını söyle çabuk ya. <laughs> Oğlum canım oğlum benim ya. Onu kurtarmam lazım. Ne yapmam gerekiyor?
Arkadaşlar gerçekten bu iğrenç duyuma bir baksanıza ya. Babam başka bir kadınla çıkarak annemi aldattı ve ben buna kızdığım için beni de hapse kapattı ya. Böyle bir baba olmaz olsun arkadaşlar. Yani ben babamdan böyle bir şey nasıl yaşayayım bilmiyorum. Ağlamamak için <laughs> gerçekten kendimi zor tutuyorum arkadaşlar. Ağlamamamı istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup ayrıca de bildirimlerinizi açar mısınız arkadaşlar? Bu üçünü yaparsanız ben yeniden mutlu bir çocuk olabileyim arkadaşlar. Her neyse. Şimdi canım annem benim annem beni bekliyor arkadaşlar. Ağlıyor. Bu iğrenç yerden kurtulup onun yanına gitmem lazım arkadaşlar. Burada da Fakir amca var. Ne alaka bilmiyorum. Fakir amca senin burada ne işin var?
Ya vallahi oğlum nereden bileyim ya? Bir anda ben de buraya geldim. Yani beni telefonla arayıp çağırmadın mı sen? Ben yani ne bileyim. Bu hapse ben de düştüm bir anda. Kerem beni de attın. Bilmem neye sinirlenmiş de. Yok neymiş nikahlarını kıymayacağım için beni hapse atarmış da bilmem neymiş dedim. Bir baktım ben de buraya düştüm oğlum ya, nasıl olacak? Bak sen şu işe ya. Bak sen bu iğrenç babama. Arkadaşlar gerçekten babam çok pislik ve iğrenç bir adam olmaya başladı ya. Ona ben haddini bildireceğim ya, haddini bildireceğim. Buradan bir çıkayım, babam sana harbi diyorum çok fena döveceğim, tamam mı? Bakalım, evet arkadaşlar burada bir sürü silah var. Bu silahları alacağım. Buradan kurtulacağım ve babamın yanına ben bu işi bırakmayacağım arkadaşlar. Şimdi Şaf babam benim böyle yetenekliyim olduğunu bilmiyor. Ben şimdi bu yeri böyle yumruklarımla kıyacağım ve bu yeri de kıyacağım arkadaşlar. Şimdi deme o zannediyor ki böyle metallerle kurtulabilecek.
Şöyle kitapları koydum arkadaşlar. Böyle çıktım. Ne oldu oğlum Venom'lay? Ben kurtuldum oğlum. Siz hala ayakta uyuyorsunuz la. Alın bakalım şu kurşunayı. Gelin bakalım üstüme üstüme. Ama siz beni yakalayıp da öldüremezsiniz. Çünkü ben bebek polisim oğlum. Hiç kimse benim karşımda duyamaz. Anladınız mı? Alın bakalım mermilerimi. Alın bakalım. Al bakalım, al bakalım oğlum, al bakalım, al bakalım. Oo bir de o bir de. Al bakalım, al bakalım. Bunları da al bakalım. Bunları da vurdum arkadaşlar. Böyle vektörle de vuruyorum. Alın bakalım pislik ya kolay size. Siz benim babama nasıl iş yaparsınız? Beni bu yuya kapatmasında destek oluyorsunuz lan. Alın bakalım. Arkadaşlar bu Venomlar da vallahi Grandma teyze yedi yiyeli hiçbir şey olmadı vallahi. Ben de yiyeceğim bir tane. Gel lan buraya sen am diyesem ne olur la. Arkadaşlar yiyemem vallahi. Ben de sonra Venom zehrine kapılıp birilerini öldürürsem bana hiç yakışmaz böyle bir şey, değil mi arkadaşlar? Siz beni böyle seviyorsunuz. Her neyse. Şimdi şunu at, şunu da at. Böyle şunları alalım. Böyle hop tutunalım bu yere inelim. Anya bura ne la böyle zombilerle dolu. Arkadaşlar her neyse bu zombilerin işini bitirmem lazım hızlı bir şekilde. Buradan bu yaya, buradan bu yaya, buradan böyle, şuradan şu yaya hoppala. Bunu at aşağı hemen. Şöyle şuraya gel. Bunları da atabilir miyim diye düşündüm. Bunu attım, bunu da attım, bunu da attım. Hoppala. Surprise! Gelin bakalım la. Al bakalım bunu. Şunu sen şunu al bakalım. Yan bakalım. Hop bunların da işini bitirdim arkadaşlar. Ana bununki bitmiş. Ne şimdi bitti. Buradan karşıya atlayalım. Ana buradan neye? Buradan şöyle. Buradan şuraya tamam değil. Şunu pompalıyla uçuralım arkadaşlar. Tamam değil. Şup ya gelsene lan. Gelsene gelsene. Ayamışın canı tatildeyim. Diyor ki kız bana yoksa beyim. Alın bakalım bunları da. Şunu atalım aşağı arkadaşlar. Şunu da vuralım. Tamamdır. Şöyle darra darra vay bom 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 bir bir bom. Tam da arkadaşlar bunların da işini bitirdiğimize göre şunları şöyle kara delikten aşağı atmam lazım. Aa akıllı çıktı arkadaşlar. Bu düşmedi vallahi. Her neyse bunların canını böyle hızlı hızlı bitiriyorum. Alın bakalım la, alın bakalım. Vallahi çok yoruldum arkadaşlar. Bunların içini bitire bitire vallahi yoruldum ya. Yani günlerdir bunlarla uğraşıp duruyorum. Hapisteyim. Kimse bana yardım etmiyor. Ne bakıyorsun gözlerime? Vurur misin daha böyle burnundan vursam seni? Burada ne var? Bu yaşı boş arkadaşlar. Her neyse. Arkadaşlar ya benim hiç arkadaşım yok. Kanalıma abone olup benim arkadaşım oluyormuşsunuz. Lütfen arkadaşlar abone olmanıza çok ihtiyacım var. Gerçekten çok acilen 1000 abone olmamız lazım arkadaşlar. Beni 1000 abone yaparsanız hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Buradan devam edelim. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Buradan bu yoya tamamdır. Şöyle ilerliyorum. Dın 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 diyor. Arkadaşlar şunu aşağı attım. Bunu da attım. Bunu da attım. Tamamdır. Paket servis yaptım. Onları lavada boğdum. Şimdi dikkatli bir şekilde inmeye devam ediyorum. Buradan şu koltuğa, buradan da bu koltuğa, tamamdır.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi o zombi orada kalmış. Ona şöyle bir tane pıtlata, ana mermi bitmiş. Şunu atalım o zaman. O zaman şuna şöyle bir o zaman toksin banyosu yaptıralım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi toksinle yanıyor şu an. Bir tane daha toksin yedirdim ona, tamam değil. Böyle bu yaya. Buradan böyle bu yaya. Buradan şöyle kenardan mikserin üstüne atlayayım mı? Atladım vallahi. Şunlara bakın arkadaşlar, ne kadar eğleniyorlar ya. Hop bidik hop bidik hop bidik hop bidik. Mal Mahmutlar, <laughs> Keiş Mahmutlar. Bunlar tam şalak arkadaşlar. Şöyle Keiş Mahmutları şöyle vurabilir miyim? Hop iki tanesini geri gönderdim lava vallahi. Bir tane kaldı, bunu da indiriyorum. Dax ana vuramadım. Dax ana git la oğlum. Heh. Bunu da attık arkadaşlar lava. Bunun da işi bittiğine göre. Ben şimdi trambolinde sıra bende. Bebek polis zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor. Arkadaşlar o zaman size bir soyun var arkadaşlar. 5 artı 5 kaç yapar arkadaşlar? Bu soyun cevabını doğru bakalım yorumlarda verin arkadaşlar. Şimdi her neyse buradan da şöyle şuraya zıplıyorum. Evet arkadaşlar, aşağı atlamayı başardım sonunda. Buradan devam edelim. Bakalım ne varmış burada. Matematik sorusunu cevapla yoksa ölürsün. 6 artı 3 kaç yapar arkadaşlar? Tabii ki de 9 yapar arkadaşlar. Doğru bildiniz. Her neyse burada ne varmış? Demek ki 3 desek ne olacağını gösteriyor burada. <gasps> Arkadaşlar 3 deseymişiz bu lav havuzunda boğulup gidecek, ölecekmişim arkadaşlar. Her neyse. O zaman buradan ben güzel bir şekilde çıkayım gideyim arkadaşlar. Siz de o sırada videoyu beğenin. Kanala abone olun. Ekstradan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bye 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 bye.
Hop kardeşim ya, kanalımıza abone olmayı unuttun ya. Krallığımıza katılmayı sakın unutma. Videoyu beğenmeyi de unutma. Hadi dostum, abone ol.